O da ne? İnanmıyorum. Hulk. Hulk orada. Aa, Hulk orada. Beni görmesin sakın. Aa, saklanayım. Aa, saklanıyorum. Aa, burada. Ne yapıyorsun? Efe'nin sütünü içiyorsun orada. İçemezsin. İçemezsin onu, daha da güçleneceksin biliyorum. İçme sakın. İçtin mi yoksa çilekli sütü? Ya niye içtin? Efe'den daha güçlü oldum. Beni kovalayacak Hulk. Aa, kaçmam lazım. İmdat. Geliyor. Kartopu atacak bana. İmdat, kaçıyorum. Saklanıyorum hemen. Şuraya saklanayım bari. Beni bulamasın. Kaydırakların altına saklandım. Beni bulamayacak. Beni bulamayacak kaydırak. Aa, bana bakıyor. İmdat. İmdat, kaçıyorum hemen. Ah, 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 kaçıyorum. Kaçıyorum. Ah, geliyor. Hulk geliyor. İmdat, imdat. İmdat. Şuraya saklanayım. Bana bakıyor, çok kötü ya. Ne istiyorsun benden? Söyle. Ne istiyorsun? Seninle arkadaş olabiliriz. Şeker versen benimle arkadaş olur musun? Gerçekten mi? Hemen sana çantamdan bir şeker buluyorum. Hemen şekerleri versem acaba? Bunu versem sana. Gerçekten mi? Arkadaş olabilir miyiz o zaman? Al bakalım. Alabiliyor musun? Ah Hulk, al artık. Seninle arkadaş olmak istiyorum. Aldın mı? Artık arkadaş mıyız? Beni kovalamayacaksın değil mi? Çok sevindim. Hadi o zaman kay da beraber yiyelim şekerleri. Yuppi! Artık seninle arkadaşız. Çok sevindim. Hadi gel paylaşalım. Şunu açıp beraber yiyelim. Anneciğim, ne oldu sana? Hıçkırık mı tuttu Emir? Annem, hıçkırık mı tuttu seni? Dur ben sana hemen su vereyim. 7 yudum su içelim. 1, 2, 3, 4. Bak bakalım anneye, abiye değil anneye bak bakalım. 5, 6. Abisi 7'yi de içirelim. 7, Bakalım. Aa, hala geçmemiş hıçkırığı. Ne yapsak? Efe, ne yapacağımızı biliyorum ben.
Ben biliyorum.
Ne yapacağız?
Korkutacağız.
Korkutacak mıyız? Geçer mi dersin?
Ben hemen korkutuyorum.
Na hemen böyle burada korkutursan geçmez ki. Geçer mi dersin? Dur bekle. Anneciğim hala hıçkırıyor. Bence ne yapalım biliyor musun Efe? Bakayım. Efe hala hıçkırıyor. Başka ne denesek? Acaba ne denesek? Anneciğim bak hala hıçkırıyor. Buldum. Buldum Efe. Maydanoz tattırırsak geçer. Ne dersin? Deneyelim mi? Hadi deneyelim. Aa, maydanozumuz da kalmamış. Ne yapsak?
Yaprak.
Yapraklı olmaz ki.
Aha maydanoz şurada.
Anneciğim bu ya buzdolabı, bir şey bulmamız lazım. Ne yapsak acaba?
Ben odama girip bir şey bulacağım.
Tamam. Limon tattırırsak geçermiş. Hemen dur limon bir tane bulayım ben. Anneciğim ne ara ayağa kalktın? Al bakalım şu limonu tattıralım kardeşine.
Ya bana değil, bana değil.
Yürü gidelim.
Geldi.
Emir anneciğim bakalım hıçkırığın geçecek mi şimdi? Hala hıçkırıyor. Ah Efe hıçkırığı geçti. Gördün mü? Hayır annem geçti bak hıçkırmıyor. Limonu çok sevdi. <laughs> Abi limonu sevdi. Geçti hıçkırığı, yaşasın. Çok sevindik.
Bu limon kokuyor.
<laughs> Ama hıçkırığı geçti, rahatladı anneciğim. Sen limonu mu istiyorsun? Al anneciğim. Efe limon.
Limon yemek istiyor bu.
Limon sevdi bu çocuk. <laughs> Yaşasın, alkış Emir'e. Emir, Efe. Ne yap? Ah Efe yine mi bebek oldun sen? Anneciğim niye bebek oldun sen yine? Ne yiyorsun bakayım? Aç ağzını. Aa, bebekler jelibon yiyemez. Nerede bu jelibon? Buradaymış. Hemen bunları kaldırayım. Bebekler. Bebekler jelibon falan yemez. Yemez. Bunları hemen götürüyorum. Çok kızacağım bu çocuğa sonunda. Hii, bak jelibonu da çıkarmış. Bak hamburgeri de çıkarmış. Ah Efe. Ah Efe. Ne yapıyoruz bu abi?
Ay düşeceksin, düşeceksin. Kalk çabuk oradan, kalk. Sana ne getirsem ben acaba akıllı durman için? Emzik getireyim mi? İstedin mi emziğini? Bekle bakalım, getiriyorum. Bekle bakalım, getirelim şu emziği. Neredeydi bu emzik ya? Bakayım. Heh, burada. Bakalım. Birine bunu alayım, birine bunu. Oyuncak mı götürsem acaba? Aa, bir de şunu götüreyim. Aa, boyası da gitmiş iyice. Bakalım. Ah, Efe'ye bunu götüreyim. Efe bunu sever. Bakalım. Nerede abi? Emir? Abi bebek oldu. Sen mi istedin bunu? Al. Abiye gösterme, tamam mı? Al bakalım, sana da emzik getirdim. Bu da senin. Efe'ye getirdim emziğini. Al bakalım. Uykun mu geldi Efe? Efe? Aa, Efe düşersin öyle. Efe yapma. Ne oldu anlamadım. Ne var? Aa, emziği düşmüş. Al bakalım, tamam al. Ne istedin? Aa, Efe ağlar ama kardeşin. Bak onu. Efe niye böyle yapıyorsun sen? Efe yapma. Efe düşersin Efe. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Ne oldu? Allah Allah. Nereye gidiyorsun şimdi Efe? Hii, mutfağa gidiyor. Efe! Silahını mı aldın? Emir ama. Nereye gidiyorsun? Gel buraya, kaçma. Efe. Efe dedim. Ne yapıyorsun burada? Tamam hadi birazcık uyu bakalım. Gideyim kardeşine bakayım ben. Emir. Emir. Abinin çekmecelerini bırakıyorsun. Gel bakalım, abi gitti. Abi uyuyor biraz. Gel bakalım ne yapıyor abi. Biz de bakalım abiye. Abisi neredesin? Bak biz de geldik. Gel bakalım abi ne yapıyor. Bak abi uyuyor Emir. Bak. <gasps> Efe ne yaptın? Efe. Aa, Efe şekerleri niye alıyorsun? Ver bakayım. Hayır Efe. Efe dedim sana.
Efe bu kadar şeker yiyemez hiçbir bebek. Hayır Efe, bebekler böyle şeker yiyemez, ağlama. Bu kadar şekeri ne yapacaksın Efe? Ha? Bu kadar şeker. Hayır, yenmez bu kadar şeker. Kaldırıyorum hemen bunları. Efe ağlama, bunları yiyemezsin annem. Dişlerin çürür. Benim bu dolabı değil. Efe diyorum sana. Pat dedim, pat. Pat. Çabuk odana. Yürü. Çabuk odana. Hemen gidiyorsun odana. Çabuk odana dedim. Geç bakayım. Yürü. Çabuk odana. Sakın bir daha görmeyeyim. Sen de odana. Çabuk. Yürü. Odana dedim. Sana odana dedim. Yürü bakalım. Sen de gidiyorsun. Bu şekerleri kaldıralım. Evet. Bunu buraya. Bunu da böyle. Burayı da kapatalım. Hemen uyutacağım şimdi sizi. Efe. Bak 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 bak. Aa, çok tehlikeli bu. Emir. Emir bırak abinin tabletini. Efe. Hadi uyuyorsun, kardeşini de yatıracağım. Ha, tamam al hadi. Uyu bakayım. Uyu. Emir'i de şimdi çıkaracağım. Uyuyorsun çabuk. Çabuk. Emir parmakların sıkıştı değil mi? Değil mi? Parmağın sıkıştı değil mi? Bir daha buralara dokunma. Uf, çok yordunuz. Bugün beni çok yordunuz. Çok yoruldum. Hadi sen de yürü uykuya bakalım. Hadi. Yürü gidiyoruz.